Beni takip edersin.
Ya yükü aldım.
Niye video başlamadı? Video niye başlamadı? Bir alt tab yapayım. Başlamış pardon. 10 saniye kırpacağız. Selam dostlar, hepiniz yepyeni bir ETS 2 Euro Truck Simulator 2 1.43 tam sürüm videosuna hoş geldiniz. Efsane bir haritamız var. Extreme Road diye bir harita. Haritanın büyüklüğü bu kadar ama bir sürü güzel yollar var. Hatta şurada döne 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 biraz sonra başımız dönecek. Komple yolu gitmeyi düşünüyorum. Ölçeklemesi hakkında bir fikrim yok. Yanımda Murat Usta var ve biraz sonra da Mustafa da gelecek. Geldiğinde o da katılacak. Biz ağır ağır çıkıyoruz şu anda. Murat Usta önden ben mi gidiyorum?
Sen gideceksin mecburen.
Hadi bakalım. Oh, haritanın her yeri şey. Şöyle çapraz girelim.
Yapacağız aksiyonu.
Şöyle çapraz girelim yoksa takılabiliriz. Geliyorsun değil mi?
Arkandayım.
Tamam. Evet, şehirler sanki bir kafesin içinde gibi. Çıktığınızda şehir kalmıyor. Oynadın mı işte? Ya daha önce hiç oynamadım. Az önce harita gösterdiğimde görmüşsünüzdür belki de. Bir tek yerde bir şey denedim. Sıfır kamerasıyla geldim buraya. Onun dışında her şey böyle. Biraz sonra uçurumlu uçurumlu her şey var yollarda ama burada var mı bilmiyorum.
Alo.
Allahu Ekber, neydi lan bu?
Alo.
Evet.
Şimdi profili nasıl yapıyoruz ya?
Abi profilleri yönet deyip yeni profil açacaksın ya işte, başka nasıl yapacaksın?
Dur şöyle yapalım.
Profilleri yönet diyeceksin. Yeni profil diyeceksin.
Açmıyorsun diye.
Profilleri yönet de. Ondan sonra adım adım daha söyleyeyim sana. Ona lan yolu görmüyorum Murat Usta. Allah, ters gidiyorum herhalde ben. Yo, doğru gidiyorum.
Doğru doğru.
La yolu görmedim ya. Arabanın önü o kadar dikildi ki. Aa, kendine çok güzel bir navigasyonu var. Ben onu hiç görmedim ha, biliyor musun? Şimdi görüyorum.
Üstte sol.
Yeni profil açıyorum.
Efendim?
Dur. Yeni profil açıyorum.
Evet abi, yeni profil diyorsun. Murat Usta yol nerede lan?
Tamam.
Ben gideyim önden. Zaten dümdüz gidiyor ya.
Başka yola sapmıyor. Vallahi yolu bulamadım.
Tamam ben gideyim önden dur.
Hey, suya gömüldüm. Geri çık, geri çık.
Oradan yolu yok git işte.
Tamam oluştur dedim.
Abi burada yok ki, suya gömüldüm.
Oluşturdum.
Abi yeni profil diyorsun, giriyorsun işte. Abi burası mı yol lan Murat Usta? Ya çakıldım.
Yolun pis. <laughs> Aa bir dakika, ben videoyu bir duraklatayım arkadaşlar, geliyorum. Evet devam ediyoruz arkadaşlar. Mustafa da geldi. Hoş geldi o da. Baya baya sorunlu yollardan devam ediyoruz. Bataklık falan oldu biraz. Bazı yerleri geçemedik, bazı yerleri geçtik. En azından Murat Usta yürüsene.
Bana diyorsun, yürü diyorsun. Eyvallah.
Yok yok, o anlamda değil. O anlamda değil. Lütfen yürüme.
Tamam tamam. <laughs>
Kibar kibar.
Tamam hadi. Lan 20 ile gidiyorum daha ne kibarı var ya.
Bak hele en işin en ilginci ne biliyor musun? Mustafa Akdemir burada adamlarla nereden geçecek? Yol yok.
Değil mi?
Herkesi geçiyordu ya. Şimdi saplanır sağa sola eğer geçerse.
Sıfırla geçer ancak.
Dıştan sürüyorum böyle, güzel oluyor.
Yol bitiyor gösteriyor.
Bitmez bitmez devam et.
İnşallah batmayız.
Yok abi yok diyor. Gidiyor yol. Devam ki. Başka yere sapmıyor zaten.
İyi bakalım. O bayağı uzağa gidiyor. Tepeye gösteriyor. Karşımıza bak, gördüm ben.
Biraz sonra uçuruma şey başlıyor. Uçurum kıyılarından gideceğiz. Yol biraz böyle ölçekleme farklı galiba. Bak hemen bitmiyor yol.
40'la gidiyorum ha.
Tamam gidebilirsin, yol iyiyse git. Zaten araba darbe almaz. Yeter ki devrilme.
Baktım arabayı kendi gidiyor lan. 60'a kadar çıktı şu an. Yokuş aşağı iniyoruz.
Aynen benimki de sana çarpacak şimdi, ondan korkuyorum. Çarptı bile. Çarptı bile. <laughs> Lan ne oluyor? Mustafa Akdemir geldi troll yapıyor. At şunu.
<laughs>
Oo, dereleri geçtin ha hiç durmadan.
Geçtim.
Dereler buz bağlamış.
Şu an bıraktım kendi gidiyor. Hiç gaza basmıyorum.
Beni durdurdun, ondan sonra gaza basmıyorsun diyorsun. Niye böyle bu frene bastın sen orada ha?
Şaka yaptım. 30'la gidiyorum ya. 20'ye düştüm. 15.
<laughs> Rampayı vurunca düştün mü? <laughs> Evet bitti şu saçma yol, uçurumlar başladı.
Ee,
Çok sevdim ya. Aleykümselam. Murat Natir bas bas bas.
Nereye bas oğlum, gitmiyor ki. <laughs>
Ana benim araba da durdu lan. Yo durmadı, geliyor. Sen de nasıl geçecek? Oha ya, şu yola bak, uçuruma bak. Aga.
Yokuş bu yokuş.
Ben de seni geçeceğim dedim ama geçmiyor şu an.
Yokuş biri.
Söndü araba sana gelene kadar.
Sen beni geçemezsin.
Yürü lan araba. Hızlandı lan, Natir'e bak lan.
Aşağı uçarsam ne olur?
Ne olacak, uçmuş olacaksın. Bak ben uçacağım şimdi. Hop.
Hayır lütfen.
Eski viraj var, dikkat et.
Abi çok korkuyorum lan. Allah gitme. Efendim. Tamam 10 dakika. Ya tam oyuna girersin böyle yemek saati gelir.
Ya.
Ya biz hep annem hasta ben hasta. Niyet değiliz ya. Şu an elim ayağım titriyor.
Geçmiş olsun.
Sen de sağlığına dikkat et Natir bu sıralar.
Ben de niyetli değilim ya. Tutamıyorum.
He, evet. Sıkıntım var senin abi, o yüzden diyorum ben sana.
İşte. Niyetlendim ama olmadı.
Abi güzel değil mi sence buralar?
10 numara baksana.
Araba da yüksek, hasar da yok. Mustafa yazıyorsa söyle bakayım, şu chatten yazsın bakalım. Otobüse gelir miymiş buraya?
Usta şoför. Geçer o otobüse de geçer orada.
Aa, yağmur başladı lan.
Bende daha yok şu an. Allah bu çubuğa bak. Düştük mü daha gider buradan ha.
Öyle böyle değil hem de. La oğlum sil şurayı sil. Önümü görmüyorum. Ya yağmur senin sıran mıydı ya? Çok kayadan gidiyorsun ha, kayaya çarpacaksın.
E ne yapayım, aşağı mı düşeyim?
Düş bence daha iyi.
Hop.
Abi bende bir sis var şu an, yolu zor görüyorum. Sana göre gidiyorum. Sizde başlamadı mı yağmur?
Yok.
Şimşek çakıyor lan bende şu an.
Şimdi başladı.
Mustafa abi de sit var.
Şimdi başladı.
Allah'ım yavaş yavaş.
Hassas yer şimdi geliyor. Yuvarlak yere geldik.
Abi uçuyordum kurtardım ama dur bakayım yolda mıyım? Ya bende bir sis var, akıllara sakat şu anda ya.
Ben durdum, gelin hadi.
Lan uçma aşağı, dur önce yola alayım şu arabayı Mustafa, bir dakika. Bir dakika Mustafa, yola bir alayım yoksa uçarsam aşağıdan yolu bulamam.
Bakayım ne yaptılar ya.
Abi araba yan döndü ya. Abi öyle böyle sis yok. Şu saati bir sabah yapayım hele, sis geçecek mi?
Siz çok.
Saat değiştireceğim abi.
Ben bütün ışıkları yaktım ben ama gene de yok. Abi şuraya bak ya. Yine aynı.
Hala yağmur yağıyor. Hala yağmur yağıyor.
Aynı.
Bir günde.
Neyse.
Neyse böyle iyi gene, boş ver kalsın.
Oo, dönemeçli yere geldik ha.
Evet, dağa çıkacağız ya da dağa ineceğiz, öyle bir şey.
Döne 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 oraya bir şeyler oluyor şu an. Ben daha gerideyim Murat Natir. Şu öndeki sen misin? Evet.
Evet. Bekliyorum şimdi.
Evet, teşekkürler. Eyvallah. Şu an hava düzeldi biraz bende. Evet, baya baya düzeldi sen yanına gelince. Ne oldu lan, burada ne var?
Bir şey yok, ben trollülerim işte böyle.
Far yak diyor bana gerizekalı gündüzün ortasında.
Ben yaktım hepsini. Of of, şuraya bak.
Al ben de yakayım.
Ulan bu nasıl bir yol? Altı yol.
Lan yolun altı yok. Aha ne oldu lan? Uyuyor uyuyor sığır, burada uyunur mu? Ya burada uyunur mu? Ha gittim aşağıya. Lan burada uyunur mu?
Ya oğlum sana dedim ki uyku simülasyonunu kapat dedim. Duymadın.
Abi ben şimdi yeryüzü yer altına düştüm. İnşallah yolu bulabilirim.
İnşallah.
Abi yer altına düştüm ya. Bu hiç iyi olmadı ya.
Sen bu tarafa gittin. Orada bekle, geliyorsun.
Abi yer altına gittim. Ben bu yolu gitmem lazım ya. Bir dakika abi, ben tekrar F7 çekip geliyorum abi.
Oo, ta nereye gidiyorsun? Ta sen göbeğe kadar gittin he.
Yo yo abi, ben şu an yerin 7000 kat altına gittim.
Onu diyorum, şu an yörüngede gözüküyorsun.
Hiçbir yerde gözükmüyorum şu an. Ben aynı yere geleceğim, bekleyin beni. Aynı yere lütfen bekleyin. Bu yolu kaçırmak istemiyorum.
Köprüde bekliyor zaten.
Yolu başlatayım, geleceğim arkadaşlar.
<laughs>
Evet, düştüğümüz yerden devam ediyoruz.
Tamam, gidiyoruz mu hiç?
İnşallah gidiyoruz. Yolun altı yok. Yolun altı yok. Baksanıza şuna, köprü sanki.
Aynen. Ben bu yolu gideceğim diye aç kalırsın oğlum, git yemeğini ye.
Yo yo, bu video çekiyorum. Şu yol zaten bittiğinde video da biter.
İyi bakalım.
Videoda illa sessizlik olacak diye bir şey yok yani. Lan nasıl bir yol lan bu? Havada gökyüzünde yol. Bu yolu yapan adam ayakları nereye koymuş, köprünün ayaklarını? <laughs>
Ki yok.
Lan lan ben hala aşağısı gözüküyormuş. Ben orada olduğum yeri görüyormuşsun sen.
Evet.
Ha ondan diyormuşsun sen. Ben ne diyorum, görüyorum te yerdesin diyordum. Nasıl görüyor lan bu karanlıkta diyordum ben de. Basayım bari biraz.
Bas bakalım.
Bir daha uçayım aşağı. Basalım biraz, yoksa bitmez bu dönemeç. Dön dön bitmez. Bas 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 biraz bas.
Hala yere basmıyor köprü değil mi? Hala yerde değil.
Değil.
<laughs> Murat Usta'nın olduğu yerden bir resim çeksen Murat Usta bana atarsın ya. Çok güzel gözüküyor. Altı boş.
Resim mi çekeyim? Dur bekle o zaman.
Kapak resmim yok ya. Böyle durayım ben burada. Oradan çek bak. Ben burada duruyorum. Beni de al bak, burada durdum. Gördün mü?
Abi Mustafa gelme daha. Orada dur. Şu an çok iyi.
Böyle bir resim al da kapak resmi.
Nerede?
Düşün, her tarafı alıyor gibi yap böyle.
F12 bir de sıfırla yukarı çıkayım.
Mustafa çok dibine girdi.
Nerede?
Az ileri git istersen.
Nasıl yapsam? Şöyle sağdan mı yapsam? Aynen böyle yapayım.
Az yaklaşayım böyle iyi mi?
Yaklaş yaklaş. 3 araba yan yana dursun. Yola bak ya. Şu F3'ten şeyi de kapatayım.
Bir resim al da Discord'dan bana atıver ya. Tamam böyle al çek.
Tamam. Bak solunuzdan çekiyorum yukarıdan. Bir de şeyden stream'den çekeyim. Çektim. Bir de karşıya geçip öyle çekeyim. Hop. Ya bu nasıl bir yol oğlum ya? Yerin dibine iniyoruz ya. Uzaktan alıyorum bak. F12 bir de screen. Tamam. Bir de biraz yaklaşayım öyle alayım.
Tamam yeter yeter. Aldıysa iki tane yeter, hadi gidelim. Beni bekliyor yemek yemek için.
Peki. Gidek gidek kalk gidek.
Bas biraz bas.
Kadına yak gidek.
Zevkini al biraz bas, son gaz bak bakayım bir. Döne döne bitecek.
Ben ne diyorsun?
Evet evet bas.
Son gaz basarsak uçarız lan.
Uçmayız ya, viraj ağır ağır dönüyor. Güzel dönüyor. Tatlı dönüyor.
İyi hadi bakalım.
Derslere hayırlı yolculuklar, ben kaçıyorum.
Kendine iyi bak.
Allah'a emanet.
Sağ olasın.
Şu an kaçta gittiğimi de bilmiyorum ha. Basıyorum da.
Ben de bilmiyorum. Her şey kapalı.
Şey kapattım.
Bende de o da kapalı.
Her şey.
Yol zaten başka yere gitmediği için gereği yok onun.
Aynen. Her an uçabilirim.
Döne döne. Ama ben açayım şunu ya. Harita insana görsün bari biraz. Nereden gidiyorsun? Makarnanın bir yandaki yerden dolandık, aynı yere geldik ha. Niye insan böyle bir yol yapar ki?
Bu bir de aşağı doğru iniyor ha. Hop. Hop.
Başımdan dön dön dön. Döne döne gider hacılar.
Şehrin üstünde. Allahu Ekber.
Ah gitti mi?
Gitmedim. Gitmedim ama gidiyorum. Gittim, eline sağlık.
Allah'a Ekber dedin gitti ne?
Şu an üstümde Murat Mustafa bir şey var. Neydi onun adı?
<laughs> Gebik mı?
Abi ben nasıl düşebildim buradan ya? Allah aşkına biri bana açıklasın ya.
Sen sonunda bekle istersen. <laughs> Biz geliriz. Az sonra yanına geliriz.
Lan yol nerede? Yolu kaybettim ben. Ha şuradaymış yol.
Bulamadım. Yolu bulamadım diyor.
Allah, çukura mı iniyoruz lan biz döne döne?
He.
Siz neredesiniz şu an? Haritadan göreyim bakayım. <laughs> Sizi göremiyorum. Nereye gidiyorsunuz? Aha buradan biri.
Mustafa'ya geliyor yanımda ama.
Aha buradan biri geçti.
Allah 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 ben de gittim. <laughs>
Şuraya ineyim hele ben. Şuradan devam edeyim ben biraz. Nasılsa buraya geleceksiniz şimdi siz.
Benim çok bastık aga. Yol nerede lan?
Bu yol bitmez yoksa. Doğru yolda mıyım acaba? He, doğru yolda. Mustafa bir üst katmanımdasın sen. Şu an da yanımdan geçtim bile. Beni görüyorsun. Bak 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 Mustafa'ya bak. Şöyle bir resim alayım öyle. Çok güzel oldu. Üstte o ben, altta ben.
Ben başa döndüm ya.
Yo sıfırla çıkabiliyorsun. Çıktım ben. Mustafa geliyor. Devam ediyorum.
Dur.
Dönüşler daha kısa oldu şu an. Hızlı iniyoruz aşağıya.
Bilmiyorum da.
Direksiyon sabit tutsan dönmesi lazım ama dönmüyor.
Gelmeye çalışıyorum ama.
Bak bak. Havaya doğru bak. Oğlum niye dönmüyorsun?
Yok yok gördüm gördüm sizi de gördüm de. Bakayım neredesiniz? Yanınıza gelmeye çalışıyorum. Çok yol var da.
Birine in, birine in. Fark etmez. Aşağılara in hatta.
Aşağılara in. Neyse sonuna ineyim bakalım.
Oğlum şu an var ya. Birisi yukarıda uçuyormuş gibi gözüküyor. Yol mol yok ha.
Evet, senin arkandayım şu anda.
Bir ses alayım da dur.
Bas da bas da gidelim hadi, şu video bitsin, yemek yiyeceğim.
Dur. Bekle bir dakika. SS alacağım.
Yukarıya al sen. Discord'da at ya bol bol. Ben şu videoyu bitireyim de bir yemekte öyle yiyeyim de ondan sonra geleyim.
Atarım. Mustafa uçuyor gibi geliyor.
Annem beni bekliyor.
Tamam.
Hemen hemen bitiyor zaten son.
Atarım. Bir şey yapayım da.
Devam ederiz. Yolun daha devamı var bu oyun haritanın.
Sıkıntı yok.
Yükü bırakma yerine geldim ben. Yükü bırakıp kalkıyorum, haberiniz olsun.
Tamam.
Sağdan mı bu, soldan mı şimdi?
Döne döne gidemedim.
Evet. Yükü bırakıyorum. Arkadaşlar umarım videoyu beğenip kanalıma abone olursunuz diyorum. Deli gibi yerlerde, deli gibi yerlerde, deli deli yerlerle hep yine görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Yalnız abone olmayı unutmayın.